Gel hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği'ne hoş geldiniz. Bugün Amudi ile beraber tavuk keseceğiz. Amudi, bunun ağzını tut. Sasu tavuğu diye geçiyor bunlar. Tavuğun tanesi üç dört kilo arasında geliyor.
شوف راسه.
Bu bir.
Bu da iki. شوف راسه.
Amudi nerede?
Aha.
Gelsin. Şunun ağzını tut, kaçmasın. Tamam mı? Dur.
Oo.
Tut. Ağzını tut. Tut. Tut.
Aa. هذا ديك.
Tavuğu görüyorsunuz arkadaşlar, maşallah var.
هذا ديك.
Her yere et. Bu da sasu.
يو يا راسه لك.
Bu da şöyle üç kilo ile dört kilo arasında bir şey.
طلع هنا طلع هنا.
İki. Şimdi sonuncuyu ver Hamdi.
Oo. Hayır خفت ما. بس انا ما سمع ضروري كسبب هاي بس شافت الدمخة.
Bu da üç kilo var. Bu da aynı. Sasu. Son tavuğumuz. Bunu da kesiyoruz arkadaşlar.
باي.
Arkadaşlar tavukların içinden yumurta çıktı şöyle. Birinden bir tane çıktı. Birinden de çıkan yumurta böyle. Kabuğu böyle zar gibi daha oluşmamış. Zar atmış. Görmüş olduğunuz gibi. Tavukların içinde yumurtalar var. Bunlar da şöyle yumurta bezeleri.
Kırsan yenilir yani.
Yani bu yumurtalar kırılsa yenilecek yumurtalar. Maalesef tavuklarımız sakat olduğundan dolayı doğuramıyorlar. O yüzden kesmek zorunda kaldık tavuklarımızı.
Bu şekil.
Şimdi üçüncü tavuğumuzun içine bakacağız. Bunda yumurta var mı diye. Şöyle. Aha arkadaşlar, yumurtayı görüyoruz. Hani yumurta? Ee. Aha yumurta. Bu da bu tavuktan çıktı. Bunlar da tavuğun diğer yumurtaları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daşlığı da bu. Yumurtaları görüyorsunuz. Arkadaşlar tavuklarımız da böyle leğenin içinde sıcak suyu döküyor üstüne. Öyle temizliyor. Tüyleri daha kolay çıkıyor. Bir, iki tane tavuğumuz burada. Üçünü de temizleyeceğiz. Bu temizlenene kadar bu da sıcak suyun içinde yumuşuyor arkadaşlar tüyleri. Şimdi bunu biraz döndürelim. Biraz da öbür tarafı yumuşasın. Şimdi şöyle bunu bunu böyle çektiğimizde tüyü geliyor.
Görmüş olduğunuz gibi böyle temizleniyor arkadaşlar. Tavuk temizlemek çok kolay. Tavuklarımız temizlendi. Şöyle her biri temizlendikten sonra iki buçuk kilonun üstünde yerler yani. Etli butlu tavuklar. Saso tavuğu. Eti lezzetli, gördüğünüz gibi. Etini görüyorsunuz. Bu temizleme işlemi de böyleydi. Bundan sonrası mideye gidecek arkadaşlar. Bu arada Bella'ya da yemeğini verelim arkadaşlar. Yemekte ne var? Tavuk göğsü, makarna, kemik suyu, ciğer suyuyla kemik suyu karışık. Şöyle. Şöyle alıyoruz, koyuyoruz. Kızımız ameliyat oldu. Şöyle. Bunlar da tavuk ciğer arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Bunları böyle yaptıktan sonra Bella yemeğe bekliyor. Ameliyat oldu. İyi beslememiz lazım. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Şu koçumuzu satacağız. Ameliyat olduktan sonra nasıl oldun kızım? Hı? Bak daha zıplıyor. Zıplama, ameliyat yerini açılır. Gel. Gel. Otur. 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 Bekle. Hayır. Bella. Bella. Afiyet olsun kızım. Hocamız buradan açtı. Yumurtalarını aldı rahimini. Şu an sağlık durumu gayet iyi. Siz de bu tarifi yapıp verebilirsiniz arkadaşlar evladınıza. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun olmuyor. Yiyorlar. Makarnayı haşlayın, ciğeri haşlayın. Kemik suyuyla, ciğer suyuyla beraber tavuk göğsünü de içine koyup verin. Ne yapıyorsun sen? İn oradan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Bu erkek arkadaşlar. Bu koçumuzu satıyoruz. Bak. Akıllı dur. Bakın arkadaşlar. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Bu ısırıyor bir de arkadaşlar. Hadi. Hadi gel. Gelsene lan.
Poyraz'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Poyraz oğlumuz maşallah yap yakışıklı oldu. Kıvırcık saçları mı dersiniz? Ondan sonra sakalı mı dersiniz? Şöyle genç oğlan oldu Poyraz. Şöyle sakalını da göstereyim. Bak bak, Poyraz da bana vuruyor. Poyraz, sen küçükken de vuruyordun Poyraz. Bunların doğduğu günün videosu var arkadaşlar kanalda. Bundan kardeşi ikiz doğdu. Anneleri de burada. Şimdi Poyraz'ın ikizini göstereceğim. Bunlar bir dişi bir erkek doğdu arkadaşlar. Bu Poyraz erkek olan. Bu da dişi. Bu da Poyraz'ın kardeşi arkadaşlar. Bu da anneleri. Boncuk, ne yapıyorsun kızım? Annesi, oğlu, kızı. Şunun annesiyle bu dişi arkadaşlar. Bunun annesi siyahtı. Bu da küçüktü. Bella'nın arkadaşı bu bu arada. Annesini verdik. Yani dişiyi verdik, erkeği aldık arkadaşlar. Bu akıllı maşallah. Vurmuyor da etmiyor da, boynuz da yok bunun. Şöyle akıllı bir hayvan. Hatırlarsanız Ali Hoplar ve Sefa'dan almıştık. Bunların ikisi de dişi. Kızının. Bunları aldığımızda çok zayıflardı. Poyraz ne yapıyorsun sen? Hı? Limon yaprağı mı yiyorsun? Hı? Al. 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 Al bunu. Al bir tane de sen ye. Al. Sana da mandalin yaprağı vereyim. Boncuk. Sen anne olduğun için sana biraz fazla veriyorum. Buyur. Buyur bacım. Şunların tatlılığa bak. İnsan bunlarla uğraşınca bütün sıkıntı, stresi hepsi gidiyor arkadaşlar. Şuradan alıyoruz. Kızımıza veriyoruz. Ye kızım hadi sen de ye. Oy. Oy. Sana da vereyim mi? Al. Sen vuruyorsun. Sana bir tane verdim. Başka vermeyeceğim. Şuradan limonlarımız. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak. Hayır. Ayağımı ayağıma bastın. Al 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 al.
Al lan sana sana. Bir tane daha verin. Hadi bakalım gene iyisin, al bir tane daha verim sana. Vermediğimiz hangisi kaldı? Bu keçimiz kaldı. Al kızım. Al sen de. Al. Al yavrum. Al. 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 Al hadi. Al hadi. Al. Dile bak arkadaşlar. <laughs> Sana vereyim mi bir tane daha? Al. Şimdi kime vermedik? Kızım sana verdim de bir tane verdim ya. Gel. Kaçma gel. Gel. Gel yavru gel. Al kuzum. Al. Tamam gel. Ürkek ceylanım benim. Gözlerini yerim senin. Gel. Seni kendime alıştırayım. Ben askere gittiğimde bayağı oldu arkadaşlar. Bunlar küçücüktü bıraktığımda. Maşallah büyüdüler. Gel kızım. Al. Al. Al kızım. Al. Küpeli kızım benim. Al. Şimdi Poyraz, vurucu mu bana? Hı-hı. Poyraz'ın sakalı görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Limon dalı alalım. Kızımıza verelim. Oy oy, şunun tatlılığa bak. Şunun tatlılığa bak. Al. Al kızım. Al lan. Al. Sana da vereyim mi? Vereyim mi? Al. Hadi çıkart dilini. Hadi. Al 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 al. Al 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 al. Al lan hadi. Al. Şaka yaptım. Al. Hadi dil çıkart. Dil çıkart bizi izleyenlere oğlum. Al. Al tamam, vurma vurma al. <clears throat> Gel kızım gel gel. Gel kızım benim gel. Al. Fıstığım benim. Durum vaziyet böyle arkadaşlar.